Evet arkadaşlar, Ağustos itibarıyla Tesla'daki internet aylık olarak yüzde yüz otuz üç yükselmiş Donanım Haber'in haberine göre. Yani yüz elliden üç yüz elliye bayağı yüksek bir artış olmuş. Hayırlı olsun diyelim. Yani Elon Musk belki Türkiye'ye ucuza Tesla'dır sattı. Ama uzun vadede bunun parasını bir yerlerden çıkaracaktır. Sonuçta bir iş adamı. Kâr etmesi lazım. Almanya'dan düşük sattı belki Tesla'ları. Elinden çıkardı. Oradaki satış daralmasını, e, Türkiye'den kompanse etti. Ama bir şekilde uzun vadede çeşitli harçlar, çeşitli maliyetler yansıtıp sizden çıkaracaktır. Yani vermediğiniz takdirde Tesla'yı Amerika'dan kilitleyebilir bile. Yani öyle bir gücü de var. Nitekim bir kriz anında Çeçenistan Başkanı'na yaptığı gibi onun Tesla Cybertruck'ını kilitlemişti. Türkiye'deki Tesla'ları da herhangi bir kriz anında kilitleyebilir veya böyle bir, e, ödenmemiş bir maliyet durumunda istediği parayı ödemezseniz kilitleyebilir. Yani Tesla almak çok riskli duruyor ve maliyetli aynı zamanda. Aylık üç yüz elli T L çok büyük bir para. Yani TOGG'da altı aylık bin seksen T L, Tesla'da aylık üç yüz elli T L. Çok fazla. Daha bakalım ne maliyetler çıkacak.